Lan kim geldi? Ha, Meral'in de geleceğini düşünüyordum.
Yansız.
Evet.
Bu kez Selin saklanın, Meral geliyor.
Şimdi Serkan'ı düşünüyorum.
Ne alaka? Ne alaka ya?
Aç yolu, aç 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 aç
Ne alaka?
Kuretülen'i düşünüyorum.
aç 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 aç
Ne
Bahadır'ı
aç
alaka?
düşünüyorum.
aç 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 aç.
Ne alaka?
Açılın açılın.
Bahadır düşünüyorum.
Arkamdan bakarsanız öyle.
İşte böyle kaçarsın Berat.
Yani bu yani.
Eyvah.
İşte öyle oturursun Selin. Yıldız sen de ya, faydalanıyorsun şeyde.
İşte öyle bana bakarsın. İşte öyle bana bakarsın.
Böyle oturursun Selin.
İşte öyle bana bakarsın.
Bu da böyle durur, yer belirler
İşte öyle bana
Şuradan su verir misin Gizem
kendine.
bakarsın.
bana?
Kamufle olur biraz sonra. Şu renkte olur.
İşte öyle bana bakarsın.
Şu renk.
Bana niye laf attın?
Sen de oturursun ya öyle.
İşte şu an komik bir tartışma.
E tamam da benim ne
Kamufle olur Buket de öyle.
İşte öyle bana
alakam var
Bak bak şu renk olabilirsin Buket.
bakarsın. İşte öyle kremleri elinde tutarsın.
Ama galiba
Biz burada güzel
İşte öyle
şeyde şey yok.
muhabbet ediyoruz. Bence
kolyeni
Şey,
laf atmaya git.
takarsın.
muhabbet mi ediyorsunuz?
İşte öyle
Ha?
Muhabbet
öyle bir şeyler yaparsın.
Yarı haşlamacı yarı muhabbet.
Evet, bence laf atmaya git. Bana ya da su verebilir misin?
Dilay gel gel, sana da bulaşmasın kızların dönerliği.
Şey, su verebilir misin bana?
Bilal kendi kararlarını verebiliyor.
Ya sen niye beni içine katarak konuşuyorsun ki? Benim ne sorunum ne?
Tamam sen <laughs>
Sen milyon milyar.
sen de boş ver ya. Şu an kaos yaratma gözünü
Allah.
Tuncay ses tonunu çok benzetiyor biliyor musun ona?
seveyim.
Bence de benziyor.
Burada